Uçak aldı şu anda götürüyor karakteri. Baksanıza ta nereden nereye uçurdu. Aynen aynen, şuraya baksana ya. Dostlar, en ilginç PUBG Mobile TikTok hileleri serisine hoş geldiniz. Şöyle ilk videomuzla başlayalım. Arabanın üstünde gidiyor şu anda. Pompalıyla vurmazsın değil mi onu? Şöyle bakalım. Oy bak çok güzel vurdu ha. Normalde biz karşımızdaki rakibi tek de indiremiyoruz pompalıyla ama güzel vurdu. Bir tava mı geliyor yoksa? Ah be, vurdu ama bak yine aldı eline. Yine aldı. Hadi düşürürsün sen onu, hadi düştü, çok güzel. Aha arkadaşı da geldi, bu da düştü. Başka var mı gelen, var mı arttıran? Hadi gel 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 gel, çok güzel be. Var ya çok güzel gerçekten oynadı. <laughs> Aha oraya biri pusmuş. Bakalım bunu görecek mi? Dur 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 dur. Bak hala fark etmiyor. O kadar karşısındaki rakiplere odaklanmış ki arkasındaki rakibi bile <laughs> fark etmiyor. Bak neredeyse aşağıdaki rakipleri öldürecek. Kanka kulaklık takmıyor musun sen ya? Baksana arkada bir. <laughs> Var ya görünce şok olacak bunu bak. Büyük ihtimal dönüyor bak dönüyor. <laughs> Aha bir tane yedi. <laughs> Şimdi hala göremedi galiba. Bak en sonunda böyle 2 saniye kala falan gördü onu. Aha bak bombayla düşer mi? Çok güzel. Birisi düştü. Buradan birisi gelecek galiba. Bak oraya doğru bir bakıyor galiba. Aynen aynen, çok güzel. Bak iki kişiyi düşürdü. Şöyle 3 düştü. Hadi bunu da düşür lan. Hadi lan. Ah be hadi, çok güzel be. Güzel oynadı. Gerçekten güzel oynadı. Bu Miramar'ı da özledim ya. Bak bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Bu vuruş da hoşuma gitti. Güzel vuruştu gerçekten. Oha bu nasıl bir hassasiyet lan böyle? Şu anda ben göremiyorum. Sen rakibi nasıl gördün? Ben önümü göremiyorum resmen. Rakibi gördü, bir de M762 ile düşürdü. Vay be. O nasıl bir hassasiyetti? Aa bu ne lan? Ne güzel bir şeymiş bu. Aa bak uçuyor bir de. Tırtıl gibi bir şey şu anda. Ejderha bu galiba. Tırtıl mıdır, ejderha mıdır bir şey ama anlamadım tam. Keşke yeni güncellemede böyle bir şey gelse ya. Gerçekten çok hoşuma gitti bu. Şöyle bu ne yapıyor? Bir tane vurdu mu? Yok, diğer taraftaymış lan rakip. Ne yapıyorsun kanka sen? Bir oraya bir oraya falan vuruyor. Aa, tavayla Spider-Man modunda uçmayı hatırlıyor musunuz ya? Çok iyiydi gerçekten. Şöyle rakibi gördü. Çok güzel be. Tekte indirdi bir de. Şöyle tabanca reis geldi galiba. Aynen. Bakalım, ben şu anda rakibi göremedim. Görenleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Ben daha göremedim. Aa, Livik haritasında işaret fişeği mi var? Bak demek ki Livik haritasında şu anda yeni işaret fişeği gelmiş. Daha yeni ben bunu gördüm. Bilenleriniz veya görenleriniz varsa yorumlara yazsın. Ben daha yeni şu anda gördüm bunu. Daha öncesinde ben işaret fişeğini hiç Livik haritasında bulmamıştım. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Şöyle raşa geldiler kardeşim, onu da aldın, çok güzel. Bir düştü ama arkadaşı gitti ya. Şimdi bunu var ya çok sinirlendirdiler. Geldi geldi. Hadi çok güzel. Bak 2'yi düşürdü şu anda. Şöyle bakıyor, gelen var mı acaba şuradan diye.
Güzel ses kastı. Bak güzel ses kastı. Buradan da güzel oynadı. Gerçekten hem güzel ses kastı hem güzel oynadı. Yani mükemmeldi bak bu. Bunlar ne lan böyle? Aa, kuş gelmiş şu anda Erangel'a. Nova galiba burası değil mi? Aynen. Ne yapacak acaba? Bunları aldı şu anda. Fırlatacak galiba yukarıya doğru. Drop falan mı gelecek? Bakalım yukarıya doğru fırlatıyor. Bak haritadan da mavi bir şey geldi. O niye acaba? Dur bekleyelim bakalım. Kesin değişik bir şeyler çıkacak. Diğerini de mi fırlatıyor? Aynen diğerini de fırlatıyor. Şöyle bakalım drop falan mı atacak? Aa, vuruyor bunları. Vuruyor mu? Dur bakalım. Düşecek mi onlar sonra? Aa, bir tanesi düştü. Diğeri de düştü. E ne mantığı var atmanın, hiçbir şey gelmedi ki. Bak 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 bak. Çatı pusucuları sizi. <laughs> Güzel düşürdü ama şöyle birisi. Aa, o da düştü. Bu kesin arkadaşlarını kurtaracak derken kurtaramamış galiba değil mi? Aynen kurtaramamış. Bu da güzel oynadı gerçekten. Aa bak bir school rush'larından birisi 2'yi aldı, çok güzel. Milim canı kaldı be. Bak Toki rush'ı geldi bir tane. Toki'de de böyle oyunlar çok güzel oluyor ya. Bak bir düştü. 2 düştü. Pompalıyla bir de geliyor. 3 düştü. Diğeri nerede? Diğeri de çatıda mı? Bak. Bunu da güzel aldı. Gerçekten güzel oynadı. Bir tane daha buggy show mu geliyor dersin. Bir tane düşmedi. İkinci de affetmem diyor. Bak birincisi hata oldu diyor ama ikinciyi affetmem diyor. Bir tane daha buggy show geldi. Bunu da güzel aldı. Bak tava geliyor yine. Bak tava ile uçma geliyor. Bunu gerçekten çok seviyordum ben. Keşke gitmeseydi. Şöyle çok güzel be. Acaba bu Spider-Man modu tekrardan gelecek mi? Ben gelmesini isterdim açıkçası. Siz de ister miydiniz? Güzeldi değil mi güncelleme? Bu arada vuruş da güzeldi. Spider-Man modu da güzeldi. Şöyle bakalım. Bak bir tane daha motorla uçma geliyor galiba. Aynen geldi şu anda. Çok güzel vurdu be. Gerçekten güzel vurdu. Bu ne? Bak yine değişik bir şey geliyor. Aa, paraşüt açıldı. Çantadan paraşüt çıktı şu anda, yukarıya doğru gidiyor. Kanka adamı da alsaydın, adamı da yukarıya doğru çıkarsaydın. Bak bayağı bir yükseğe çıkmış ha şu anda. Ne olacak ki acaba? Şöyle bak tekrardan çıktı oraya doğru. İlginç bir şeymiş ha bu. Bak bak şu anda yanına doğru gidiyor. Bir tane işaret çıktı. Aa, bağlandı oraya. Bak bak şu anda haritada uçak işareti geldi. Uçak aldı şu anda götürüyor karakteri. Baksanıza ta nereden nereye uçurdu. Oha, oyuna yeni uçak gelmiş. Uçak rakibi götürüyor. Hatta rakibi değil, bizi götürüyor uçak. Şuraya bak bak, bir tane daha galiba götürecek şu anda. Aynen aynen şuraya baksana ya. Bu kesinlikle yeni güncellemeye gelmesi lazım ya. Zaten birkaç konuşma var bunun geleceğiyle ilgili. Bence gelir diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir şeymiş ya. Vay bak bir tane arabayla rush geldi galiba. Evin içerisi dolu bu arada. Çıktı rakip. Güzel vurdu bak, güzel vurdu. Al bakayım kardeşim, bir tanesi gitti. Bunu da alır mısın? Çok güzel bak, güzel oynadı. Arabayı cover olarak güzel aldı. Rakipler geldi zaten, arkadaşlarıymış. Dostlar burada videoyu 5 saniyecik bölüyorum ve böyle ilginç videoların devamının gelmesini istiyorsanız sizlerden birer tanecik like, birer tanecik de yorum bekliyorum. Hadi videoya devam edelim. Livik haritası değil mi? Livik haritasındaki burada ne çatışmalar dönüyor var ya. Bombayla düştü mü? <laughs> Düştü.
Şöyle bakalım oradaki rakip ne yaptı acaba? Kaldırdılar mı onu? Bak buradaki rakibi de güzel gördü. Şöyle daha rakip varmış demek ki. Güzel. Bak bunu güzel gördü o aradan. Şöyle arabayla rushları severiz ya, değil mi? Ben çok hoşuma gidiyor. İzlemek çok hoşuma gidiyor arabayla rushları. Şöyle bir de FPP modundaysa bu çok güzel. Bu hassasiyette nasıl oynuyorlar hiç bilmiyorum ya. Siz biliyor musunuz? Bu hassasiyette ben oynayamam ki. Şu anda rakibi bile göremedim ama o rakibi vurabiliyor. Gerçekten yetenek mi desem, tecrübe mi desem bilmiyorum ama baksanıza, bak bak. Şuraya baksana, onu nasıl görüp de vurabiliyorsun ki sen ya? İlginç gerçekten. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın bakalım nasıl vurabiliyor bu. Ben vuramazdım açıkçası söylemek gerekirse. Bu bootcamp'teki de fight'lar çok güzel oluyor var ya. Şöyle geldi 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 geldi. Oy çok güzel düşürdü onu da. Şöyle bakalım, gördün sen de onu. Güzel oynadı ha, bak bak güzel. Gerçekten güzel seri oynuyor şu anda. Şöyle güzel, bak onu da aldın. Bomba mı geliyor? Bootcamp'te bomba atılmaz zaten ya. O kadar çünkü seri oynamak lazım bootcamp'te. Aa bu neymiş? Yeni özellik geldi galiba. Aa aynen aynen, bunu biliyorum. Kendini canlandırma özelliği geldi. Bakın şu arabayı patlattığınız zaman şöyle bir kutu atıyor ve içerisinden şöyle bir şey çıkıyor, özellik çıkıyor. Onunla da düştüğünüz zaman veyahut da bayıldığınız zaman oyunda tek kişi olsanız bile onu kullanarak tekrardan kalkabiliyorsunuz. Yani kendinizi tekrardan canlandırabiliyorsunuz. Bakın şu anda kendini tekrardan canlandırıyor hatta rakip. Bakalım bekleyelim, 3 saniye 2 saniye, bot da oradan vurmaya başlıyor. Bakın kalktı. Gerçekten bu da ilginç bir güncelleme. Bu da yeni güncelleme ile gelirse gerçekten çok güzel olur. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın.